Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 16 Şubat 2021 Salı saat 23.02. 17 Şubat'taki yabancıların gece programı olan Kempton Park Birleşik Krallıkları yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getireyim. Kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Daha sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümünü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar anlık olarak cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Kempton Park Birleşik Krallıkları yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase birinci koşu ile 20.15'te başlıyor. Handikap 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra bir safkan önerisinde daha bulunacağım. Dediğim gibi alternatifteki 1 numaralı Primer Power'ı alternatif tek olarak 7'li plasenin başlangıç ayağında öneriyorum. Geniş oynayacak yarışseverler ise 3 numaralı Tinto'yu kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. 7'li plasenin başlangıç ayağında 1 numaralı safkanım alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler ise 3 numaralı Tinto'yu kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 20.45'te başlıyor. Handikap dişi 4 yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2420 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 5 numaralı Torbellino diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 7 numaralı Beauty Stone diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 1 numaralı Incline diyorum. Tuttuğum son safkan ise 2 numaralı Donna Dio'yu tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında bu önermiş olduğum 4 safkan yeterli olacaktır.
Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap 4 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında yarışseverlere 3 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 1 numaralı La Quinto diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 6 numaralı Thrill Seeker diyorum. Bu 1 ve 6 numaralı safkan küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra bir safkan daha önereceğim. 3 numaralı Terama'yı tüm yarışseverlere öneriyorum. Bu 3 numaralı safkan geniş kuponlarda kesinlikle yer almalıdır. Altılı ganyanın ikinci ayağında bu önermiş olduğum 3 safkan yeterli olacaktır. Altılı ganyanın 3. ayağına geçtiğimizde ise handikap dişi 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 3. ayağında yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Önereceğim alternatif teki 1 numaralı Sword Spirit diyorum. Geniş oynayacak yarışseverlerin için ise rakibi konumunda çıkacak olan 4 numaralı Lady Alaves'i tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın 3. ayağında 1 numaralı safkanım alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler ise 4 numaralı safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı ganyanın 4. ayağına geçtiğimizde ise handikap 4 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 4. ayağında sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden plase ve sürpriz konumda çıkacak olan safkanları tercih ettim ve 5 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 6 numaralı Strong Bomber diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 7 numaralı Makambe diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 9 numaralı Obran diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan 8 numaralı Raha diyorum. Tuttuğum son safkan ise 3 numaralı Agent of Fortune'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın 4. ayağında bu önermiş olduğum 5 safkan yeterli olacaktır. Altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın tabela ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favorisi olarak çıkacaktır bu safkan. 1 numaralı Ovatinite'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı ganyanın tabela ayağında 1 numaralı Ovatinight tek. Ayrıca 6. koşu için Sıralı ikili bahis önerisinde de bulunacağım. Bir arkası 11 şeklinde sıralı ikili bahis denenebilir tabela ayağında. Altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın son ayağında sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Yerimizde olduğundan dolayı 7 safkan önerisinde bulunacağım. Sırasıyla tuttuğum safkanları sizlere sunacağım. Önereceğim ilk safkan koşunda favorisi olarak çıkacaktır. 7 numaralı Crazy Paving diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan plase konumunda çıkacak olan 11 numaralı Vitesse Duson diyorum. 7 ve 11 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olabilir. Orta düzeyde kupon oynayacak yarışseverler için ise ekstra 3 safkan daha aktaracağım. Önereceğim 3. safkan 1 numaralı Amaya diyorum. Daha sonra 4. olarak önereceğim safkan 6 numaralı Kitis Alana diyorum. 5. olarak önereceğim safkan ise 2 numaralı Fuck or Fable diyorum. Daha da sürpriz arayacak yüksek bomba ganyanlar arayacak yarışseverler ise önereceğim 5. 6. safkan 10 numaralı Tiger Bay diyorum. Tuttuğum son safkan ise 9 numaralı Some Midnight Mary'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın son ayağında bu sırasıyla aktarmış olduğum 7 safkanı siz yarışseverlere öneriyorum. Kempton Park Birleşik Krallıkları yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli 42 TL'dir. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.